Hulusi, Fatma neredesiniz? Aa, çocukları kaybettim. Neredeler acaba bunlar? Çocuklar. Çocuklar sesleri mi geliyor? Nerede geliyor bu sesleri ya? Hii, çocuklar. Fatma, Hulusi. Nasıl girdiniz buraya siz bakayım? Burada mı kaldınız? Anneciğim kapısı <laughs> nerede buranın? Nereden girdin sen? <laughs> nasıl girdiniz anlamadım ki Bak, benim, nesi? bile girdik ya benim. Kapısı da yok buranın değil mi? <laughs> nasıl girdiniz peki ya buraya bilmiyorum. siz? <laughs> Hülesi sen nasıl girdin? Ben bilmiyorum birisi beni soktu içeride. Aa, evet. seni <laughs> İnanmıyorum çocuklar. E, ee, buradan nasıl çıkacaksınız peki? Şu kocaman geniş ama Anneciğim oradan çıkamazsın ama ya. Çıkarsın, çıkamazsın. Hayır. Düşersin. Öyleyse sen de lazım. in annem oradan düşersin ya. Gelin bakayım. Annem nasıl çıkacaksınız Bence. buradan ya? Hulusi kafası sıkışır ama. Hulusi kafası sıkışacak anne düştü. İşte. İnanmıyorum ya. Yapmayın anne diyorum tokam size. Çizsiz. Gel. Anne toka. Gel Elise. Anne, işte. anne. Anne toka. Al bakalım tokanı. <laughs> ya buranın kapısına bakalım. Nerede acaba ya? Gülise. Nerede Aslında. buranın kapısı? Şurada da <laughs> yok. Anne, buradan çıkabilir miyim ya? Dene bakalım anne. Aa, çıkamadım Fatma kafan kaldı orada Hulusi çıkıyor çıkıyor musun Hulusi orada Hulusi çıktı aferin sana Hulusi gel sen de dene gel gel Fatma Hulusi çıktı bak Fatma çıkabilecek mi bakalım çıkmıyor olmuyor mu Gel annem bir de buradan dene. Burada geniş gibi duruyor sanki gel. Öyle mi? <laughs> Anne gelmiyor. Çıkamıyor. Çık annem hadi hadi. <laughs> Olmuyor mu? <laughs> ya gelin bakalım ya buranın kapısı nerede acaba? Polisi sen görmedin mi buranın kapısını? Gördüm de ama kaybettim. Hı <laughs> Anne ben burada kaldım. Hulusi çıktı. Hulusi nasıl çıkaracağız ya kardeşini? Ablan orada kalmaz. Bak anne, çıkmıyor. Anne, çıkamıyor, kayın, çıkamıyor. Hulusi bunun kapısı nerede? Gel bakalım Hulusi. Nerede acaba? Gidelim bakalım. <laughs> kapısı neredeymiş? Olmuyor anne, anne. Vallahi ya. Gel gel bakalım kapısı nerede buranın bakalım Oo, bulduk kapısını Fatma ama burası kapalı buraymış kapısını Anne, çıkamıyor ama gel ver elini Fatma ver hoppa <gülüyor> tamam <gülüyor> öyleyse niye giriyorsun oraya gel <laughs> gel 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 Baba biz bu en sahada kaldık. Ferisi <laughs> demirden çıktı ama ben çıkamadım ki. <gülüyor <gülüyor> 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 ben <gülüyor> çıktım sanırım.